Merhaba arkadaşlar. Kültürümüzde çok büyük bir yeri olan bu nazar boncuğu modeliyle karşınızdayım. Bunun tabi farklı tonları, farklı modelleri var. Şöyle komple burada mesela üçlü üçlü trabzanlar şeklinde ilerlenmiş ama komple trabzanlar şeklinde yapılan yuvarlak şekilleri de var. Her şekli de ayrı güzel ve renkler çok uyumlu oluyor gerçekten. Nazar boncuğunu millet olarak seviyoruz. Şimdi bu nazar boncuğunun yapımıyla başlayacağım. Aynısından öreceğiz arkadaşlar. O yüzden aynı renkleri takip edeceğiz. Ben yine her zamanki akrilik ve koton iple karışımı olan ipimi kullanıyorum. iki buçuk milim tığım var ve makasım var. Hemen ölçüsünü de vereyim. Ne kadarlık bir e, motif bu. on buçuk on buçuk santim arkadaşlar, ideal. sekiz on arası olan motifler orta boy motifler. Bazıları altı yedi santim olanlar var. Bu güzel. Şimdi şu orta kısmını yapacağız. Orta kısmında arkadaşlar bademlerimiz var. Üçlü bademlerden oluşuyor. sekiz tane badem yapacağız orta kısmı için. Evet, başlayalım. beş zincir çekiyorum. altı da çekebilirsiniz İpinizin kalınlığına göre. Hemen ilk zincirimin içerisine kaydırma yaptım ve küçük bir halka elde ettim. Şimdi bir, iki, üç. üç zincirimi çektim. Bademlerimi yapmaya başlıyorum. Tığ üstü aldım. Geldim. Yarısını çıkardım. Yarısı kaldı. Bir daha tığ üstü aldım. Yarısını çıkardım. Yarısı kaldı. Üçlü badem yapıyorum. Şimdi hepsini birden çıkardım ve arada iki zincir çektim. Yine tığ üstü aldım. İkisini çıkardım. İkisi kaldı. Yine ikisini çıkardım, kaldı. Bu şekilde arkadaşlar yarısını çıkarıp yarısını bırakıyoruz. Şimdi dört tane var. Hepsini bir çıkardım ve iki zincir çektim. Arkadaşlar bu şekilde sekiz tane yarım badem yapacağız. Şey sekiz tane üçlü badem yapacağız. <laughs> Yarım badem demişim. sekiz taneye tamamlayacağız bunları. Şu an dört oldu. dört tane daha yapmam lazım. Aslında bunu üçlü badem yapmışlar ama buraya aslında bu kadar kalın durmasına gerek yok. Biz bunu ikili de yapabilirdik. Başlamadan önce aklıma gelseydi.
Direkt ikili yapardım. Değişiklik yapmayı o yüzden seviyorum. Çünkü bunu ilk bu motifi yapan kişi böyle yapmış. Ama bu değişmez bir kanun değildir. Değiştirebiliriz yani. Şu an çünkü bayağı bir dolgun görünüyor. Gerek yok bu kadarına. iki, dört, altı, yedi. Bir sonuncusunu yapıyorum arkadaşlar. bir, iki ve üç. iki zincir çektim. İlk yaptığım bademin tepesine batıyorum ve ipimi burada kesiyorum bir zincir çekerek. Şimdilik lacivertle işim bitti. Sırada açık mavim var. Hemen açık mavi ipimi alıyorum. İpimi sarıyorum. İkinci sıradayız. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı sıradan oluşuyor zaten. Şimdi ipimi herhangi bir boşluğa sabitliyorum. İki zincir çektiğim herhangi bir boşluğa sabitledim. üç zincirimi çektim. Şu an nereyi yapıyoruz? Şu kısmı yapacağız arkadaşlar. Hemen buraya iki tane daha tekli trabzan yapıyorum. Arada üç zincir. Aynı yere iki tane daha tekli trabzan yapıyorum. Arkadaşlar başa aldım. Şurada bir kapı açıldı benim. <laughs> Dikkatim dağıldı. Şimdi iki tane tekli trabzan yaptım. Arada iki zincir çekiyorum. Aynı yere ikinci iki tane trabzandan oluşan bademimi yapıyorum. Yani ikisini bir çıkarıyorum ve birleştiriyorum. Şimdi şurayı yapıyorum arkadaşlar. Şu görüntüyü. Arada iki zincir çekiyorum. Hemen yan taraftakine geçiyorum. İkisini aldım trabzanın. İkisi duruyor. İki tane daha aldım. Şimdi üç tane var tığımda. Üçünü bir aldım. Arada iki zincir. Aynı yere yine batıyorum. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım. Üç tane var. Üçünü bir çıkarıyorum. Yine arada iki zincir çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar ilerleyeceğiz. Bakın. İki taneden oluşan badem. Çok küçük, ince ama işimizi görecek. Hemen yine aynı yere bir tane daha yapıyorum. Yani e, aynı yere iki tane badem, aynı e, iki zincir çektiğim altta yer vardı ya, oraya iki tane badem yapıyorum. Yan yana, aralarında iki zincir var. Sonra yine iki zincir. Bu şekilde bu sırayı bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar.
İki zincir çekiyorum, ilerliyorum, iki zincir çekiyorum ve beraber çıkarıp ilerliyorum. Bu şekilde sırayı tamamlayalım, görüşelim. Arkadaşlar sıra sonuna geldim. Kaydırma yaptım. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Bir başka renge geçiyoruz hemen. Evet arkadaşlar, üçüncü rengime geçtim. Krem rengimi alıyorum. Herhangi bir boşluğa sabitleyeceğim arkadaşlar bunu. Şöylece ipimi de gezdireceğim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şimdi bakın şu sırayı yapacağız. Bu sırada da biz üçlü bademler yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Bu birincisi. Tığ üstü aldım. İkisini çıkardım. İkisi durdu. Bir daha tığ üstü aldım. İkisini çıkardım. İkisi kaldı. Üçünü bir çıkarıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu ipimi de keseyim. Beni rahatsız etmesin. Evet, şimdi üç zincir çektim. Hemen önümdeki boşluğa geçtim. Aynısını orada yapacağım arkadaşlar. Badem yapıyoruz. üç tane. üç trabzandan oluşan daha doğrusu. Evet. Şimdi dört tane var tığımda. Dördünü bir çıkardım. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen önümdeki boşluğa yine aynı şekilde trabzanların yarısını çıkarıp yarısını bırakıyorum ve sonra hepsini birden çıkarıyorum. Bu şekilde arkadaşlar her bir boşluğun tepesine üçlü bademlerimizi yapıyoruz. Çok keyifli örülen bir model. Bir zorluğu da yok ve çok da güzel oluyor. Ben bundan hırka da yaptım. Ee, yani nazar boncuğu modelinden hırka, e, süveter, çanta çok yaptım. Çok da beğenildi çantalar. Ee, da büyük boy bir süveter yapmıştım böyle. Belki iki X large şeklinde. Online platformdan satmıştım onu. Yani sadece bizim kültürümüzde değil, bütün kültürlerde bu nazar boncuğu biliniyor. Şimdi bu şekilde sıramızı tamamlayalım, gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar sona geldim. üç zincirimi çektim. Buradaki bademin tepesine kaydırma yaptım. Bir zincir çekip krem ipimi kesiyorum. Şimdi buraya kadar bakın yuvarlak model olarak devam etti. Şimdi bir sonraki rengimizde biz köşelerini oluşturmaya ve ona kare şeklini vermeye başlayacağız. O yüzden şimdi hemen daha koyu olan mavimi alıyorum ve Hemen şeklimizi vermeye başlayalım. Şimdi burada şuradan köşelerden başlamayı düşünüyorum ben. Hemen köşe şeklini oluşturmuş olacağız. Tığımızı şöyle alıp hemen ipimizi sabitleyeceğimiz bir yer bulalım. Şu köşeye sabitliyorum. İpimi de şöyle önüme alıyorum. üç zincirimi çektim arkadaşlar. Şimdi buraya üç tane tekli trabzan yapıyoruz. Yani daha doğrusu üç zincirle birlikte üç olacak. Şimdi bir, iki, üç yaptım. üç zincir çektim. Yine buraya üç tane tekli trabzan yapıyorum. Şimdi arada şu ipimi keseyim. Arada bir zincir çektim. Bir sonrakine yine üç tane tekli trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine yanındakine üç tane tekli trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Şimdi bakın burada köşeden köşeye kaç tane var? Bir köşe, bir, iki, üç tane arada tekli trabzan olacak. Ben iki tane yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Şu ipimi de içine alıyorum. bir, iki ve üç. Şimdi iki zincir çektim. Şimdi köşemi oluşturuyorum arkadaşlar. Burada e, elinizden geldiği kadar şu trabzanın boyunu elini, şeyinizle böyle elinizle çekerek uzatın. Daha uzun olsun. Köşe daha dik dursun. Arada üç zincir var. Eğer bu şekilde uzatmakta zorlanıyorsanız arkadaşlar şöyle üç seferde çıktığımız bir, bir, bir şeklinde ilerlediğimiz var ya, o şekilde trabzan da yapabilirsiniz ama ben bu şekilde uzatarak yapmayı daha mantıklı buluyorum burada. Daha da kolay. Tavsiye ederim. Bakın biraz daha uzatarak yaptım. Köşe şeklini verdim. Köşenin yanındaki ne bu sefer iki tane zincir çekiyorum. Şurası daha kare moduna geçsin diye. Ama diğerlerinde bir zincir yeterli. Bakın şimdi bir tane çektim. Hemen üç tane daha buraya tekli trabzan yapıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Yan taraftakine bir tane şey üç tane tekli trabzan yapıyorum. Şimdi iki zincir çekiyorum. Diğer köşemi oluşturuyorum. Bakın ipimi bakın şurada şöyle şu şekilde yapmıyorum. Biraz daha uzatarak yapıyorum. Tığımı aldım. Şöyle tutuyorum. İyice uzatıp tekrar alıyorum. Tekrar aynı boyda uzatıyorum. Tekrar alıyorum ve tekrar aynı boyda uzatıyorum. Bunlar daha uzun oldu.
üç zincir çektim. Yine aynı uzunlukta ne yapıyorum? üç tane tekli trabzan yapıyorum. Arada iki zincir. Çünkü hemen köşenin yanındakinde ikişer zincir yapmayı tercih ediyorum. Daha güzel dursun, daha şekilli dursun diye. Bakın şimdi hemen düzeltiyorum elimle. Köşelerimi daha çekerek yaptığım için, daha büyük yaptığım için daha güzel bir kare, kare şekil alacak. Bu şekilde tamamlayalım, gelelim. Arkadaşlar son sıranın sıranın sonundaki son üçlü trabzanlarımı yapıyorum. İki zincir çekiyorum ve buradakinin tepesine hemen kaydırma yapıp bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Kare şeklini aldı. Bakın gayet düzgün bir kare oldu. Şimdi koyu lacivertime geçeceğim arkadaşlar. Koyu lacivertimde de yine bu şekilde ilerlemiş olacağım. Farklı bir şey yok. Kolay. Dediğim gibi gerçekten kolay. Şimdi normal köşeden başlıyorum. İpimi sabitliyorum. Buraya üç tane zincirimi çektim. üç tane zincirimle birlikte üç olacak şekilde tekli trabzanımı yaptım. üç zincir çektim. Hemen buraya yine üç tane tekli trabzan yapıyorum. Arada bir zincir. Şu ipimi hemen kesiyorum. Hemen yanındakine de yine üç tane tekli trabzan yapıyorum. Arada bir zincir. Renklerin uyumu ve geçişleri kesinlikle çok şeker. Hemen bakın. Yine arada bir zincir. Şu ipimi de hemen içinde kaybedeyim. iki üç. Bir zincir çekiyorum ve bir sonraki köşemi oluşturuyorum. iki üç. Arada üç zincir çekiyorum. Hemen aynı yere üç tane daha tekli trabzan yapıyorum. Arada bir zincir, bir sonraki boşluğa çalışıyorum. Bakın şimdi bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım, gelelim. Sıra sonuna geldim. Bir zincirimi çektim. Hemen kaydırma yapıyorum. Tekrar bir zincir çekip bu ipimle de işim bitti. Hemen bakıyorum.
Son sırama geldim. Arkadaşlar bundan mesela diyelim ki siz tek parça halinde yastık ya kırlent yapmak istiyorsunuz. Nasıl yaparsınız? Şimdi örerken onu düşündüm. Yani ben olsam nasıl yapardım daha doğrusu. Motif motif şeklinde yapmak istemeyenler için söylüyorum. Yoksa motif olarak yaparsanız buna üçe üç, dörde dört şeklinde artık kırlentin büyüklüğüne göre yapabilirsiniz. O ayrı da. Mesela ben büyük bir nazar boncuğu görüntüsü vermek isteseydim şu bir, iki, üç, dört sıranın komplesini şuradaki ilk renkle yapardım arkadaşlar. Sonra ilerleyerek büyüyecek ya bu. Sonraki büyüklüklerde de dört sıra şu açık maviden, dört sıra kremden, dört sıra da bundan yapar. Şu kocaman bir kare modunda tek parçalık kırlent yapardım. Yapmak istesem. Size de tavsiye ederim, böyle yapabilirsiniz. Kesinlikle büyük bir nazar boncuğu görüntüsü elde etmiş olursunuz. Son sıramıza geldik. Hemen ipimi sabitliyorum köşeye ve buraya üç tane tekli trabzanımı yapıyorum. Arada üç zincir çekiyorum ve yine üç tane tekli trabzanımı yapıyorum. Diğer sıradan, diğer iki sıradan hiçbir farkı yok. Aralarda yine bir zincir çekiyorum ve bu şekilde bu sırayı tamamlayacağım. Normal hanım dilendi, bey beğendi modeli. Farklı bir model değil. Ama renkler çok güzel uyuyor birbirine. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın şu şekilde tamamlayacağız bunu ve motifimiz bitecek. Bitişte görüşelim arkadaşlar. Son sıranın son motif şeyini de trabzanlarını da yapalım. Bir zincir çekiyorum. Hemen kaydırma yapıp ipimi kesiyorum. Motifimiz bitti arkadaşlar. Hemen şöyle ipleri hemen gizleyelim ve temizleyelim. Çok biriktirince arkadaşlar yorucu olabiliyor hepsini temizlemek. O yüzden tavsiyem her motif bittiğinde yaparsak çok bıktırıcı olmadan işimizi kolaylaştırmış oluruz. Evet. İplerimi temizledim. Şöyle hemen elimle şekil veriyorum. Buna isterseniz sık iğne gidebilirsiniz ama eğer bu motifi yine bu şekilde aynı renk aynı model şeklinde birleştirecekseniz kenarına herhangi bir şey gitmemenizi tavsiye ederim. Çünkü bunun birleştirme kısmında hangi rengi kullanacaksanız çok rahat birleştirme yöntemiyle bunları bir araya getirirsiniz. Bu şekilde çok güzel oldu bence.
Renklerin uyumu da çok güzel. Umarım siz de benimle birlikte örmüşsünüzdür ve keyifli örmüşsünüzdür. En önemlisi, çünkü amacımız zevk alarak e, örmek, örgü terapidir sloganıyla. E, umarım siz de size iyi gelecek şekilde vakit geçirmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Yorum yapmayı, beğenide bulunmayı, sevdiklerinizle kanalımı paylaşmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler. İyi günler.